Ben çok beğendim kızları, bütün kızları. Ön yargım vardı bazılarına ama kırdılar.
Ya kesinlikle işte.
Hepsi, hepsi Kesinlikle.
Ben bu tarz tanışmalarda-
Bazılarına çok ön yargım var. Dedim ki kesin burayı alacağım falan. Dediğim kız beni çok yanılttı yani.
Hadi gel de şimdi ne yapacaksın?
Söylemeyeceğim ismini.
Orada ne yapacaksın abi?
Ama beni çok yanılttı yani.
Aa.
Olaylar.
Muhteşem kızlar İyi anlamda.
İyi anlamda mıydı? Yanılttı seni.
Bayağı yanılttılar.
Wow.
Ben bu kadar şey beklemiyordum.
Bir Beyza bir sıkıntılı biraz.
Biraz Beyza.
Beyza sevilmiyor.
Ben Beyza'yla hiç diyalog kuramadım, bilmiyorum.
Evet.
Çünkü Beyza öyle bir
Ben kurdum.
Diana ile olan olayda da Beyza'nın muhabbeti.
Ben kurdum kanka. Yani. Yani.
Bana da biraz böyle bir laf çarptı.
Orta- orta şekerli.
Şeyle Orada.
Onda bir şeyler var.
Beyza sanki çok kararsız gibi değil mi?
Batuhan'a şey...
Bir şeyler üstünde çok kararsız gibi.
Yok Beyza hissiz, birazcık stratejik oynuyor gibi.
Böyle bir şey Evet, stratejik. His değil de stratejik
Bana da öyle geliyor kanka ama yine de ben kimsenin vebaline girmek istemem.
Hasret konusundaysa Hasret bence ilişki değil sadece arkadaş şu an.
Evet, arkadaş. Ya herkes de anladım hep böyle hep gidiyor. Ya buraya sen şey olmaya geldin.
O rol üstlenmiş.
anladın mı? Arkadaşlık kurmaya gelmedin yani. Herkes de arkadaş olma çabasında.
Sevgili izleyiciler, hemen e, oylamamızı hatırlatalım sizlere. E, Kısmetse Olur Aşkın Gücü uygulamasını cebin, cep telefonunuza indiriyorsunuz. Yurt dışına oylarınızı gönderiyorsanız El Poder del Amor kullanacağınız uygulama. Pozitif ve negatif oylarınızı eksik etmeyin lütfen. Adreslerimizi de hemen hatırlatalım program başında. YouTube, Instagram ve Facebook'ta Kısmetse Olur Aşkın Gücü Official'dan bizlere ulaşabilirsiniz. Başvuru için de productionhouse nokta com nokta tr. Sizden bir genel kapılar açıldıktan sonra ne hissediyorsunuz Kısmetse Olur'la ilgili?
Ben Mert'le bir tık daha e, aklımdaki soru işaretleri gitti. Yüzde elli değil artık.
Yüzde kaç?
Yüz oldu sanırım.
Yüzde yüz.
Evet oldu sanırım.
Karar verdin.
Evet verdim.
Muhabbet aktı mı?
Evet.
Tamam dur. Bunu, Onu da duyması güzel olur.
Tüm sorularım gitti. Evet.
Genel olarak yarışmayla ilgili birebir <coughs> beylerle ilgili değil de onların da duyması güzel olur artık. Çünkü geri dönüş yaşamak ister insan.
Evet.
Ne konuştuk, ne yaptık?
güzel, güzel Kaynaştık ama Öykü Hanım yani diğer e, erkeklerle de hep evet. beraber şakalaştık, gülüştük. Hatta hepsiyle böyle çak yaparak.
evet, Herkes birbirini çok destekledi.
Evet, çok güzel, anlaştık yani.
çok güzeldi, evet.
Aa, tatlılarım benim, çok şeker.
Mesela bak gözlüğümü görüyor musunuz?
Bayıldınız birbirinize değil mi?
Evet.
Hmm,
Harbiden tamam. Öyle oldular yani.
Ama e, Oğuz'la Dilara.
ben
Ay bebek
Oğuz'la Dilara.
Evet.
Çok
Evet, biraz öyle bir çok şaka gibi.
Sonra nişanlanma kararı aldılar.
Bunlar iki aya da evlenirler.
Şaka gibi.
Nikah şahidi benim ama.
Çok tatlı.
Ama kabul edin. Kabul edin. Çok yani hakkımızı da verin. Doğru insanları bir araya getirin.
Evet.
Evet, evet bu arada gerçekten.
gerçekten. Ben ilk başta bir tık dediğim gibi bazı şeylerim vardı, şüphelerim vardı ama hayır. Er- Erkekler eviyle kadınlar evi birbirine o kadar uyumlu ki.
Evet.
Hem arkadaşlık hem ilişki hem diyalog olarak. Gerçekten çok güzel bir ekip.
Yaşına uygun bir erkek aday gelirse, ben de şu andaki olduğu konumda olduğu gibi olursa onu tanımak istermiş.
Evet.
Tanışabilirmiş onunla.
Dedi.
Ee, bu, Bu, bu yani bu kelimeden şey yapman
Olmam.
Eksi.
abi, bu cümleden sıyrılamazsın sen. O ilişki devam etse bile.
Ben sıyrılamam kanka.
Çok ağır bir cümle ya.
Ya ama biraz şey diyorlar.
Ben yapmam kanka.
Kaldırılabilecek bir cümle değil.
Biraz ciddileşin.
Ozan bir de haklı be kanka be. Anladın mı?
Kız mı?
Şöyle haklı.
Kız.
A, tabii ki de canım. Yani iki tarafta.
Bence de.
Ben, ikisine de söyledim.
Ben, burada Berke'nin yanındayım abi.
Ya,
öyle bir şey yok yani.
Hayır bak.
Ben şu an tanıma yolu bile değil.
Erkek karakteri- Kanka ben, de şimdi ben
Ben de bozulurdum
Haklı değil.
bu kadar hayır kanka ben bu kadar iyi giderken ona gelip yeni adayla tanışıyorsa ne alaka kanka?
Bozulurum, ben de bozulurum.
Hayır.
Bozulurum ben.
Hayır canım, öyle bir şey yok ya.
Ben bak, bozulursun. Ben de bozulurum. Burada
Tanışabilirim.
Ya öyle bir şey yok kanka ya.
Diyemez abi,
Ama-
Abi bunu dile getirmemek daha tatlı.
Yemez abi ya.
Dile getirmemek tabii ki de.
Ne bu ne periz ne lanet olsun.
O an gidersin okey. Tanımak istersin, tanışmak istersin.
Kanka tanışırsa ben direkt yok olurum bak. Anında yok olurum ha.
Tabii canım.
Oğlum tanışırsa direkt yok olursun. Zaten ihtimalinden bile rahatsızlık duydun. Hani anlatabiliyor muyum?
Ben, ben de bunu söyledim. Şeye de söyledim bunu. Buse'ye de söyledim. Ben dedim Berke'ye de hak veriyorum. Yüzde yüz dedim hak veriyorum. Önünde de söyledim kanka senin.
Evet evet.
Onun önünde söyledim ama bak arkasından da söylüyorum. O da haklı kendine göre.
Tabii.
Anladın mı? Herkesin herkesi tanımaya ihtiyacı var. Al bugün
Objektif olarak
Kanka tanımak başka bir şey.
gitti seninkine salça oldu Yeliz'i çağırmadı mı?
Kime? Özür dilerim.
Dün.
Ha evet evet evet.
Dün çağırmadı mı?
Evet evet evet. evet.
Mesela gitmişti.
Ha, kırmızı oldu.
Yok abi benim hiç bu öyle bir şey
Bozuldu yani adam, bozulmadı.
Ya tabii
değil kanka.
Belli
ama farklı bir şeyler.
Bak bu evde
insan.
Ama yine de bozuldu, evet, bozuldu.
olmayan yeni gelen birinden heyecanlanmadır bu.
Bir miktar kıskançlık var mı? Evet, kıskandım da.
Yeni gelen birinden heyecanlanmadır bu.
Hemen bağlantımızı gerçekleştirelim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar beyler.
Merhaba.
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 Dili açılmış Oğuzhan'ın maşallah güzel olmuş.
Nasıl keyifler?
Çok iyi. Harika.
Belli oluyor bir ama harika.
Güzel
Onur bir şey mi söylemek istiyorsun?
Yo bir şey demedim.
Ha, Süper, harika.
Güzel dedim. Okey.
Peki. Biz burada ya genel bir soru sordum. Ee, tabii ki şiplendiğiniz ya da e, tanımak istediğiniz isimler üzerinden değil de genel olarak kapıların açılması nasıl hissettirdi? Bir de beylerden yanıt alalım.
Ben ilk defa yani bugün kısmetse olur da olduğumu anladım.
Ha.
Bugün. Benim bazı kızlara karşı böyle mesela bir ön yargım vardı. Mesela bu ön yargı kırıldı mesela.
Güzel.
Bunu, evet çok sevdim.
Kimlere karşı?
Kimlere karşı?
Meraklı buradan soruyor Yeliz. Kimlere karşı ön yargı?
Yeliz'e vardı mesela. Yeliz biraz bana şey geliyordu. Yeliz bana havalı geliyordu birazcık. Yani böyle çok fazla şey değilmiş gibi böyle hani böyle.
Burnu Kaf Dağı'nda.
Çıta yukarılarda gibi böyle burun kalkık gibi geliyordu.
Evet.
Ama öyle bir kadın değilmiş.
Hı.
Yani beni böyle sürekli böyle bir yerlere davet etti, müdahale etmeye çalıştı falan. Bu beni çok şey yaptı, mutlu etti. Aynı şekilde mesela Dilara'nın e, davetleri de çok güzeldi. Böyle yalnız bırakmamaya falan çalıştı. Dilara çok teşekkür ederim.
Ee, Dilara, Dilara, Evet, evet.
kanka. Adamsın kanka.
Dilara.
Kanka.
Ondan sonra bir de şey, Leyla da çok iyi bir...
<laughs> Yüze bak nasıl mutlu.
Ya hepsine ön yargım var aslında.
Murat'ın bakışa baksana.
Yok ya normal.
Yok canım, ben onlarla orada da şey yaptım yani.
Adı bile geçemez abi.
Yok canım.
Adı bile geçemez.
Ya tamam bir şey diyeceğim Onur, güzel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Güzel.
Hayır söyleme.
Yok, Öykü Hanım ben sadece dinliyorum. Yanlış anlaşılıyor.
Ha, bir şey demedi çocuk canım zaten, ben kötü bir şey de demedim.
Ben sadece.
Aynur, Aynur birazcık böyle sessiz, sakin gibi. Sadece Aynur geldi. O kadar. Bir, o da iyi bir kız.
Hiç Ay- Aynur hiç sessiz sakin değilmiş.
Bak.
Evet, evet.
Sen ne diyorsun? O kadar kilit noktalarda, o kadar...
Öyle mi?
Tabii.
Bilmiyorum.
Kilit dokunuşlar var ki.
Belki de bana öyle geldi. Biraz konuştuk Aynur'la. Birazcık tanıma fırsatım oldu ama çok fazla konuşamadığımız için hani bana belki çok şey geldi ama iyi tatlı bir kız yani.
Peki bir şey soracağım. Sen güzel arkadaşlıklar aman da ne kadar seni yalnız bırakmamışlar falan. Sen gönlünden haber ver. Orada hmm. ne oluyor?
Ha.
Gönlüm gibi ya.
Ee. Ee.
Şimdi şey. Ha.
<laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Şey, Öykü Hanım şey.
Söyle.
Şimdi gönül kısmına gelirsek şöyle. Ben hasretten gerçekten böyle bir e, elektrik aldım. Almadım değil.
Hasret, hasrete hasretim diyorsun.
Ama hasrete, evet hasret, hasret beni kendine hasret bırakıyor. Öyle bir sorunumuz var.
Ha.
Thank you sir. Ondan sonra birazcık hasret...
Ama hasret öyle bir ateş ki, hasret öyle bir ateş ki sana da böyle şiir yazdırıyor.
Öyle mi? Yani olabilir. Bravo. Ama dediğim gibi yani Öykü Hanım. Birazcık,
Öykü Hanım da noktayı koydu.
Sen bir telaş oldun, bir yakan paçan bir şeyin dağıldı.
birazcık
Senin elin ayağın dolaştı.
şey diyeceğim. E, düğmem koptu da.
<laughs> Ha.
Aynen.
Tamam.
Düğmem koptuğu için.
Yoksa hasret görsün diye değil yani.
Yok canım estağfurullah.
Sana dedim yardımcı olayım diye ama istemedin.
Nasıl bir yardım?
Ya, dedim, mikrofonu yapıyordu, yardım edeyim mi dedim.
Tak.
Bu dedi ki yok ben hallederim dedi ama düğmesinin koptuğunu söylemedi.
O da hiç dokunmak istememiş yani aslında.
Yok, ben yardım amaçlı, insan namına.
Tabii.
Sadece yardım.
Sadece yardım.
Tabii. Elinden ne gelirse değil mi?
Ne gelirse.
Günah.
Yazıktır.
Peki.
Evet. Şey bir de.
Çok kısa bir cümle daha alacağım.
Tamam çok az giriyorum, çok az giriyorum.
Tamam.
Biri eleştirim olacak Hasret'e. Tamam bu kadar övdüm. Şimdi biraz eleştiri olacak. Sanki buraya ilişkiye değil de sanki birazcık böyle arkadaşlık yaşamaya gelmiş gibi bir havası vardı. Sadece olumsuz havasını ona aldım ama çocuklar çok sevdi. Sadece ben sevmedim o yönünü.
Ha.
Öyle diyeyim. Ama çocuklar sevdi yani.
İşine gelmediği için olabilir mi?
Efendim?
İşine gelmedi de ondan yani.
Arkadaşlığı.
Tabii.
Yani. Neyse.
Yani bir niyeti olsaydı da niyeti benden yana olsaydı keşke.
Keşke. Dediğim gibi hasret beni kendine hasret bıraktı.
Ya değil mi? İşte gönül. <laughs> Evet, değil mi?
Maalesef.
<laughs> Peki.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ee, arkadaşlar evet kapılar açıldı.